Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Gülhan Tokmak, biyoloji öğretmeni. Bugün sizlerle beraber 12. sınıf biyoloji dersi 2. ünite canlılık ve enerji konusunda alt başlık olarak hücresel solunum işleyeceğiz. Hücresel solunumun alt başlığı olarak da bu videoda sizinle beraber oksijenli solunumu işleyeceğiz. Neden canlılar hücresel solunum yapar isterseniz onunla başlayalım. Biliyorsunuz ki besin zinciri içerisinde bulunan ototrof canlılardan fotosentetikler, fotosentez ile ürettikleri besinleri bizlere vermekte ve bizler de bunları hücrelerimizin içerisinde parçalayarak içerisindeki enerjiyi ATP içerisine hapsetmekteyiz. ATP içerisine hapsettiğimiz zaman elde ettiğimiz bu enerjiyle de hayatımızı idame ettirmekteyiz. Hücresel solunum başlığı altında sizlerle beraber öncelikle oksijenli solunumu, ardından oksijensiz solunumu, ardından da fermentasyonu işleyeceğiz. Kısaca tanımlarına bakarsak eğer, oksijenli solunum, oksijen ve enzimler yardımıyla enerji verici organik moleküllerin su ve karbondioksite kadar parçalanması ve bu parçalanma sırasında açığa çıkan enerjinin ATP sentezinde kullanılması olayıdır. Glikozun hücre sitoplazmasında oksijensiz olarak yakılıp enerji elde edilmesine ise oksijensiz solunum denilmektedir. Fermentasyon ise besinlerin yapı taşlarının yine oksijen kullanılmadan kısmi olarak yakılıp ATP elde edilmesi olayıdır arkadaşlar. 1. Oksijenli solunum. Biraz önce de söylediğimiz gibi oksijenli solunumda besinlerin yapı taşlarını enzimler ve oksijen sayesinde karbondioksit ve suya kadar parçalıyoruz. Çok daha fazla enerji elde ediyoruz. Mesela fermentasyonda 2 ATP'cik elde ederken oksijenli solunumda oldukça fazla ATP, yaklaşık 30-32 ATP elde ediyoruz. Oksijenli solunum hücrenin içerisinde nerede gerçekleşmekte? Oksijenli solunumu eğer bir prokaryot canlı gerçekleştiriyorsa, reaksiyonlarını sitoplazmada başlayıp hücre zar kıvrımı olan mezozomlarında tamamlamakta. Eğer bir ökaryot canlı oksijenli solunumu gerçekleştiriyorsa, tepkimeler yine sitoplazmada başlayıp mitokondride tamamlanmaktadır. Mitokondri, oksijenli solunum yapan ökaryot canlıların çok önemli bir organeli olup, öncelikle onun yapısına isterseniz şöyle yakından bir bakalım. Mitokondri özel bir organeldir. Dış zarı düz, iç zarı kıvrımlıdır. Kıvrımlı iç zarında bu kıvrımları yaratan kristalar bulunmaktadır arkadaşlarım.
İç tarafta bulunan bu yere ise matrix ismi verilmektedir. Mitokondri özel bir organeldir. Aynı kloroplast gibi kendine ait DNA'sı, RNA'sı ve ribozomu bulunmaktadır. Bu sayede mitokondri ihtiyaç halinde hücrenin içerisindeki çekirdeğe haber vererek kendisine işleyebilir. Mitokondri oksijenli solunum merkezi olduğu için, oksijenli solunum reaksiyonlarının gerçekleştiği bir organel olduğu için sevgili arkadaşlarım, ATP üretimin gerçekleştiği bir organel olduğu için doğal olarak ATP'nin çok ihtiyaç duyulduğu yapılarda oldukça fazladır. Yani çizgili kaslarınızda, sinir hücrelerinizde, kalp ve karaciğer hücrelerinizde bol miktarda mitokondri organeli bulunmaktadır. Yağ dokunuzda ise o kadar fazla bulunmasına gerek yoktur sevgili arkadaşlar. Mitokondrinin yapısına baktıktan sonra şöyle hücresel solunumun genel şekline bakalım isterseniz. Bu şekil oldukça önemlidir. Oksijen solunumuna genel bir bakışa baktığımızda öncelikle oksijenli solunumun evrelerini görmektesiniz. Oksijenli solunumun arkadaşlar 3 evresi bulunmaktadır. Bunlar glikoliz birinci evresi, ikinci evresi piruvattan asetil koenzim A denilen molekülün oluştuğu evre, üçüncü evre Krebs döngüsü, dördüncü evrede elektron taşıma sistemidir. Sevgili arkadaşlar, genel şekle isterseniz beraber bakalım. Birazdan bunları teker teker açacağız zaten. Glikoliz, glikozun sitoplazmada piruvik asit denilen moleküle kadar parçalanmasıdır. ATP üretilir. Substrat düzeyinde fosforilasyonla. Sadece şekli okuyorum arkadaşlar. Glikolizde NAD denilen hidrojen taşıyan koenzim indirgenir ve bekler. Ardından sitoplazmada gerçekleşen glikolizin ardından oluşan piruvik asit yapısından karbondioksit çıkarıp NAD indirgeyerek asetil koenzim A denilen ortamda oksijenin bulunduğunun kanıtı olan molekül oluşturulur. Ardından matrix içerisindeki bu asetil koenzim A 4 karbonlu bir molekülle birleşerek Krebs döngüsünü başlatarak oksijenli solunumun ana bölümlerinden bir tanesi tamamlanır. Krebs döngüsü, bunların hepsinin detayını birazdan işleyeceğiz. Krebs döngüsünde substrat düzeyinde fosforilasyonla ATP üretilir. Krebs döngüsünde NAD ve FAD denilen elektron ve hidrojen taşıyan koenzimler indirgenir. Baştan itibaren glikolizde, asetil koenzim A oluşumunda, Krebs döngüsünde indirgenen NAD ve FAD'ları mutlak ve mutlak yükseltgemek zorundayız. Bunu da mitokondrinin kristasında bekleyen elektron taşıma sistemi elemanları sayesinde yapacağız. Elektron taşıma sistemi sayesinde NAD'lar ve FAD'lar yükseltgenirken biz ne oluşturuyoruz? Oksidatif fosforilasyonla oldukça fazla ATP oluşturuyoruz. Bu genel bakıştı. Şimdi içerisine tek tek girerek birinci evremiz glikolizle başlayalım. Sevgili arkadaşlar, hücresel solunumun birinci evresi glikolizdir. Glikoliz evresi sitoplazmada gerçekleşmektedir. Glikoliz evresinde 6 karbonlu glikoz molekülü 2 ATP harcanarak kararsız hale getirilir. Çünkü kararlı bir moleküldür, kararsız bir hale getirilir ki parçalanmaya yüz tutsun. 2 ATP harcanır arkadaşlarım. Glikoz 2 ATP harcandıktan sonra çeşitli basamaklardan geçerek 2 mol pürüvik asite kadar parçalanır. Pürüvik asitin diğer adı pürüvattır. Evreler sitoplazmada gerçekleşmektedir. Yani bunun içerisinde gerçekleşen diğer olayların hepsi sitoplazmada gerçekleşmektedir. Glikoliz, sitoplazmada glikozun 2 mol pürüvata kadar parçalanmasıdır ki 2 ATP harcanır, 4 ATP üretilir. Üretilen bu ATP substrat düzeyinde fosforilasyonla üretilmiştir. Bu arada ara basamaklarda koenzimimiz 2 NAD hidrojen alarak indirgenir. Bu burada bekler çünkü bu daha sonrasında nereye aktarılacaktır? ETS'ye oksidatif fosforilasyonla ATP üretmek için. Glikoliz tüm canlılarda ortaktır. Ve glikoliz hücresel solunum, oksijensiz solunumda da fermentasyonda da ilk evredir. İkinci evremiz pürüvik asitten asetil koenzim A oluşumu. Sitoplazmada oluşan pürüvik asit mitokondri matriksine geçer ve 2 mol 2 karbonlu asetil koenzim A'yı oluşturur. Çünkü 3 karbonlu olan pürüvik asit bu sırada karbondioksit açığa çıkarmış, 2 tane NAD indirgenmiş ve 2 karbonlu asetil koenzim A oluşmuştur. Eğer asetil koenzim A oluşmuşsa şunu anlamamız gerekmektedir. O hücre içerisinde yeterli miktarda oksijen bulunmaktadır. Asetil koenzim A oluşumu hücre içerisinde yeterli miktarda oksijen bulunduğunu gösteren en önemli ölçüttür. Ardından Krebs döngüsüne girilir. Mitokondri matriksinde 2 karbonlu olan asetil koenzim A, 4 karbonlu bir organik molekülle, bunun adı oksaloasetik asittir, bilmenize gerek yoktur. Enzim kontrolünde birleşerek 6 karbonlu sitrik asit oluşturmaktadır. 6 karbonlu sitrik asit sırasıyla 5 karbonlu, 4 karbonlu, 4 karbonlu bileşiklere dönüşerek tekrar oksaloasetik asite, yani bu buradaki o organik moleküle dönüşür. Bunların ara ara isimlerini bilmenize gerek yok arkadaşlar. Sadece Krebs döngüsünün matrikste gerçekleştiğini, Asetil koenzimin 4 karbonlu bir organik molekülle birleşerek 6 karbonlu sitrik asit oluşturduğunu ve bu döngünün tamamlanması sırasında 6 tane NAD'ın indirgendiğini, 2 tane FAD'ın indirgendiğini, 2 tane ATP'nin de substrat düzeyinde fosforilasyonla oluştuğunu bilmenize gerek var. Burada NAD ve FAD ne diye sorarsanız bunlar birer koenzimdir. Yapıları vitamindir arkadaşlar. B grubu vitaminden oluşmaktadır bunlar. Bu koenzimler Krebs döngüsü içerisinde, piruvik asitten asetil koenzim A içerisinde ve glikoliz içerisinde hidrojen alarak indirgenir. İndirgenen bu molekülleri mutlaka yükseltgemek zorundasınız. Ve nereye geçeceğiz? Onun için de son evremiz elektron taşıma sistemine geçeceğiz. Elektron taşıma sistemine geçiyoruz. Elektron taşıma sistemi oksijenli solunumun son evresidir. Oksidatif fosforilasyon diye de isimlendirilmektedir. Ve bir glikozun oksijenli solunumla parçalanması sonucu sırasında kazanılan ATP'lerin büyük bir kısmı ETS evresinde üretilmektedir. Elektron taşıma sisteminde yer alan ve elektron taşımakla görevli olan moleküller, ökaryot hücrelerde mitokondrilerin krista adı verilen kıvrımlı iç zarlarında, prokaryotlarda ise hücre zar kıvrımlarında yani mezozomlarda bulunmaktadır sevgili arkadaşlar. Burada elektron taşıma sisteminde ATP üretimini kemiozmotik hipotezle anlatmak durumundayız. Kemiozmotik hipotezle anlatmak durumundayız. Nedir kemiozmotik hipotez? Hücresel solunumun 3. evresindeyiz. Biliyorsunuz ki birinci evresinde ne yaptık? Glikolizi yaşadık. İkinci evresinde pürüvik asitten arkadaşlarım, pürüvik asitten asetil koenzim A ürettik. Üçüncü evremizde Krebs'ti. Buralarda cebimize girenler neler? Burada iki tane NAD'ı indirgedik arkadaşlarım. Burada da iki tane NAD'ı indirgedik. Krebs evresinde 6 tane NAD'ı indirgedik. De FAD'ı indirgedik. Hep indirgenme, indirgenme. Bunları serbest bırakmak zorundasınız. Yani yükseltgemek durumundasınız. İşte onu 4. evre olan elektron taşıma sisteminde yapacağız. Elektron taşıma sistemi için hemen size buraya bir tane mitokondri çiziyorum. Mitokondrinin dış zarı düz, iç zarı kıvrımlıdır sevgili arkadaşlarım. Kıvrımlı iç zarı çiziyorum sizlere. Ve kıvrımlı iç zarın üzerine de yuvarlak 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 elektron taşıma sistemi elemanlarını yerleştirip en sona da oksijeni yerleştiriyorum. Ve buraya da özel bir enzim yerleştiriyorum. Bu enzimin adı ATP sentaz enzimi. Kemiozmotik hipotez, Peter Mitchell tarafından ortaya atılmış bir hipotez olup hem kloroplastlarda hem de mitokondride ATP üretimini anlatan bir hipotezdir ve Nobel ödülü almıştır Peter Mitchell bu hipotezle.
Evet, ne yaptık? Hücresel solunumda glikolizi yaşadık, 2 NAD indirgedik. İkinci evresinde piruvik asitten asetil koenzim A ürettik, 2 NAD indirgedik. Üçüncü evresinde Krebs'i yaşadık, 6 NAD indirgedik, 2 tane de FAD indirgedik. Ne yapacağız? Yükseltgeyeceğiz. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlarım? Burada Matrix'te değil mi? Şimdi bu Matrix'te bu NAD'lar ve FAD'lar duruyor. Sevgili arkadaşlarım, NAD'lar ve FAD'lar elektron tutucu ve protonları tuttuklarından dolayı tuttukları elektronları elektron taşıma sistemine aktarırlar. Protonlarını da zarlar arası bölgeye bu sırada aktarırlar. Protonları da zarlar arası bölgeye aktarırlar. NAD ve FAD'ların tuttuğu elektronlar elektron taşıma sistemi elemanları üzerinden teker teker gittikten sonra en son oksijene kavuşur. Elektronlar oksijene kavuşurken su oluşturulur sevgili arkadaşlarım. Protonlar da mitokondrinin iç zarı ve dış zarı arasındaki zarlar arası bölgeye oldukça fazla birikir. Zarlar arası bölge. Kemiozmotik hipotez burada başlar. Kemiozmotik hipotezin mantığı şudur. Belirli bir yere, belirli bir yere protonları biriktir, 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 biriktir. Bu protonlar oldukça fazla biriktikten sonra bir potansiyel enerji olsun ama geriye dönemesinler tek başlarına. Sen bunları elektron taşıma sistemi elemanlarından zarlar arası bölgeye biriktirdin ama geriye dönüşleri olmuyor arkadaşlarım. Geriye dönüşlerini de bir kapıdan yapacaklar. Bu kapının adı da ATP sentaz kapısı. İşte bu protonlar, biriken protonlar ATP sentaz kapısından geriye dönerler. ATP sentaz kapısından geriye dönen protonlar matrikse dönerler ve bu sırada arkadaşlarım ATP üretilir. Bu şekilde oksidatif fosforilasyonla ATP üretiyoruz. Yaklaşık kaç tane ATP üretiyoruz derseniz, protonları NAD ve FAD'la aktarmak farklı derecede ATP kazandırıyor size. Yaklaşık yapılan çalışmalarda 30-32 ATP ürettiğimiz söylenmektedir sevgili arkadaşlarım. Burada da MEB kitabımızdaki şekle baktığınızda NAD ve FAD'ların sırasıyla protonları ve elektronları elektron taşıma sistemi elemanları üzerinden oksijene kavuşturduklarını ve buradan da suyun oluştuğunu görmektesiniz. Şekil itibariyle ATP sentazı buraya yerleştirmiş. Ben kemiozmotik hipotezi anlatmak adına ATP sentazı biraz önceki görselde de gördünüz. Buradaki krista bölgesine yerleştirdim. Protonları zarlar arası bölgeye sıkıştırdım. Protonlar geri dönerken ATP üretildi.
Ve böylelikle hücresel solunumda oksijenli solunumumuzu tamamlamış olduk. Oksijenli solunumun sadeleştirilmiş formülüne baktığımız zaman 1 mol glikozun 6 tane oksijenle 6 karbondioksit 6 suya parçalanarak ATP üretilmesidir. Yaklaşık dediğim gibi 30-32 ATP üretilmektedir. Bu ATP'lerin çoğu oksidatif fosforilasyonla üretilir. Bir kısmı da substrat düzeyinde fosforilasyonla üretilir. İsterseniz hemen özetimizi yapalım. Hücresel solunum, yani hücresel solunumda oksijenli solunumun özetini yaparsak sevgili arkadaşlarım, oksijenli solunum 3 evreden, ana 3 evre ama aradaki piruvik asitten asetil koenzim A'yı da MEP ayrı evre olarak kalmış, 4 evre diyelim. Birinci evremiz glikolizdir. Glikolizin mantığını hemen hatırlayalım. Sitoplazmada gerçekleşen glikolizde glikoz 2 mol piruvata kadar parçalanır. Bu işlem sırasında cebimize 2 tane net ATP girer. Bu da substrat düzeyinde fosforilasyonla gerçekleşmektedir. 2 tane de NAD indirgenmektedir sevgili arkadaşlarım. İkinci evrede ne yapıyorduk? 2 mol piruvatın yapısından ne yapıyoruz? 2 tane karbondioksit çıkararak 2 tane yine NAD indirgeyerek ne oluşturuyoruz? Kilit madde asetil koenzim A oluşturuyoruz. Üçüncü evremizde Krebs döngüsüdür. Krebs döngüsünde yaptığımız şey nedir? 2 karbonlu asetil koenzim A denilen molekül, 4 karbonlu bir organik molekülle oksaloasetik asitle birleşerek 6 karbonlu sitrik asiti oluşturmaktadır. Ardından sitrik asit 5 karbonlu, 4 karbonlu, 4 karbonlu bileşiklere dönüşerek tekrar bu baştaki 4 karbonlu organik moleküle kavuşur. Bu sırada cebimize 2 tane ATP SDF ile girer arkadaşlarım. 6 tane NAD indirgenir, 2 tane de FAD indirgenir. Ne yaptınız? Hep indirgenme yaptınız. Ya bu indirgediğiniz NAD'ları ve FAD'ları mecbursunuz uçurmaya ve yükseltgemeye ki onlar tekrar iş görsün. Dördüncü evrede biraz önce söylediğim gibi elektron taşıma sistemidir. Elektron taşıma sisteminde krista zarında yer alan elektron taşıma sistemi elemanları, krista zarında yer alan elektron taşıma sistemi elemanları sevgili arkadaşlarım, NAD ve FAD ile taşınan elektronları üzerinden aktarıyor ve kime kavuşturuyor? Oksijene kavuşturuyor.
Protonlar da bu sırada zarlar arası bölgeye sıkıştırılıyor. Zarlar arası bölgeye sıkıştırılan protonların geri dönüş kapısı sadece ne kapısıydı? ATP sentaz kapısıydı. ATP sentaz kapısından zarlar arası bölgeden matrikse dönen protonlarla oksidatif fosforilasyonla ne üretiyoruz? ATP üretmiş oluyoruz. Ve bu ATP'yi de hayatımızı idame ettirmek için kullanıyoruz sevgili arkadaşlarım. Diğer dersimizde oksijensiz solunum ve fermentasyon konusu anlatılacaktır. İyi günler diliyorum hepinize.